İsveç'in başkenti Stockholm'deki Karolinska Enstitüsü Nobel Komitesi bu yılki Nobel Tıp Ödülü'nün sahiplerini açıkladı. Ödülü mikroRNA ve bu molekülün transkripsiyon sonrası gen regülasyonundaki rolünün keşfi nedeniyle Amerikalı biyolog Victor Ambros ve Amerikalı moleküler biyolog Gary Ruvkun kazandı. Nobel Komitesi iki bilim adamının gen aktivitesinin nasıl düzenlendiğini yöneten temel bir prensibin keşfi nedeniyle bu onura layık görüldüğünü ifade etti. Victor Ambros ve Gary Ruvkun'un farklı hücre tiplerinin nasıl geliştiği konusuyla ilgilendiği belirtilen açıklamada, bu çığır açıcı keşif, insanlar dahil olmak üzere çok hücreli organizmalar için temel olan büsbütün yeni bir gen düzenleme prensibini ortaya çıkardı. Artık insan genomunun binden fazla mikroRNA kodladığı biliniyor. Bu şaşırtıcı keşif, gen regülasyonuna tamamen yeni bir boyut kazandırdı. MikroRNA'ların organizmaların nasıl geliştiği ve işlediği konusunda temel bir öneme sahip olduğu bu keşifle kanıtlanmış oldu denildi.